Yani yuvasına istemiyorlar ya.
İstemiyorlar ya. Ondan diye de oraya mahvetti. Oraya baksana.
Oradan bakalım ne güzel şeyleri kaynaklar.
Ha geldi ikinci evi.
Ha. İkinci, evet, sırayla.
Ama veremedi mi Ali?
Tabii canım.
Ha geldi ha.
Ha.
Ha bak kaçırdı sineğe bak.
Ha.
Sineği kaçırdı ha tuttu bak gene geldi. Bak seyredin bak abi veremedi sineği. O canlı getiriyor sineği buraya ha. Öldü mü? Vay şikayetçi var.
Öyle değil yavrular. Bak canlı, canlı canlı nasıl yakalanıyor, nasıl yeniyor. Ali çekemedin mi oraya?
Abi çekeyim video atacağım, video alayım bari. Akşam akşam ters tut akşam seyret.
Ulan beş tanedir onlar ya.
Beş tane ya.
İki, dört tane aklarında var galiba.
Beş tane beş.
Hatta hepsi uçar onlar.
Tam renkleri belli oldu bunlar şimdi.
Hatta hepsi. Pazartesi orada bulamadım. Pazartesi.
Arada gidelim ben bayağı büyüktür ya.
Bak göreyim bak nasıl çalışıyor. Bak şimdi.
Adresi değil, adresi değil mi?
Abi tam renkleri geldi ya.
Aha düşecek lan.
Abi kanatları kanatları abi.
Aha düşecek lan.
Bunlar düşmez ya. Bunlar uçarlar ya.
Aa bak bizden.
Aha.
Apo ne işte o.
Geriye geçir atay aşağıya. Abi abi. Şimdi gelsin anaları babaları gelsin de baksın.
Ya başladı şirin şirin ötmeye be. Sağlam yerde yapıyor.